İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotolarla karşınızdayız. Başarılı ve ünlü çiftimizin en güzel karelerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni görüntülerimizin devamı için hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.